Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah ve etubu ileyh. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh zamanında biri çocuğuyla beraber Hazreti Ömer'in yanına geliyor radıyallahu teala anh. Hazreti Ömer böyle çocuğa ve babasına bakarak Subhanallah der. Der ki ilk defa bu kadar birbirine benzeyen bir çocuk ve babasını görüyorum. Yani bir insan yani babasına o kadar mı benzer? Adam Hazreti Ömer'e der ki ya emirel müminin, ey müminlerin emiri, sen bundan bu kadar hayret ettin ama daha da hayret edecek bir şey ben sana söyleyeyim. Hazreti Ömer radıyallahu teala buyur dedi. Adam şöyle dedi. Dedi ki ya emirel müminin, bu çocuk ana karnında iken, annesinin karnında iken ben sefere çıkmak istedim. Eşim beni sefere göndermek istemiyordu. Beni bırakmak istemiyordu. Ben ısrar edince hanım bana şöyle dedi. Dedi ki beyim, karnımda bu çocuk, nasıl bizi bırakıp gideceksin? Diyor ben de ya emirel müminin, diyor elimi hanımımın karnının üzerine koydum ve şöyle dedim. Estevdi'ukallah ellezî la tadi'u ve da'i'uhu. Ben hanıma dedim ki ben bu çocuğu Allah'a emanet ettim. Ve oradan ayrıldım. Sefere gittim. Seferden dönünce eşim hamile olarak vefat etmişti. Komşularım, amca çocuklarımdı. Onlara sordum. Dediler ki eşin hamileyken vefat etti. Biz de şuraya gömdük. Ya emirel müminin, hanımımın gömüldüğü yer böyle evimden görülecek bir yerdi. Akşam oldu, damdan böyle mezarlığı seyrederken baktım ki eşimin mezarı üzerinden böyle bir buhar, bir duman yükseliyor. Hayret ettim, gittim baktım ki hakikaten duman, yükselen duman eşimin mezarından yükseliyordu. Gittim amca çocuklarıma söyledim, dedim ki eşimin mezarından duman yükseliyor, buhar yükseliyor. Dediler ki ilk gün gömdüğümüzden beri her gece bu duman yükseliyor. Bu duman hiç kesilmedi. Diyor amca çocuklarıma söyledim, gelin bana yardım edin, ben mezarı açacağım. Ne kadar ısrar ettilerse beni durduramadılar. Onları da beraberinde götürdüm, mezarı kazdık. Mezarı kazınca baktım ki çocuğum mezarın içinde doğmuş ve annesinin memesinden süt emiyordu.
Diyor hemen çocuğu aldım. Anne ölmüştü. Diyor o anda bana bir ses geldi. Şöyle denildi. Sen bize çocuğu emanet olarak bıraktın. Biz de senin çocuğunu muhafaza ettik, sana verdik. Eğer sen eşini de bize emanet etseydin, eşini de sana geri verecektik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. İnna Allaha izestudi'a şey'en hafizahu. Bir şey Allah'a emanet olarak bırakılırsa Allah o emanet olarak Allah'a bırakılan şeyi Allah muhafaza eder. Onun için siz de sevdiklerinizi, çocuklarınızı kimi seviyorsanız her gün onları Allah'a emanet ediniz. Ki Allah onları muhafaza etsin diye. Şöyle deyin. Allahümme inni istevda'tuke dini ve nefsi ve ehli ve mali. Ey Allah'ım ben dinimi, canımı, evlatlarımı, ailemi, malımı sana emanet ettim. Bunu her gün deyiniz. İnşallah faydasını çok göreceksiniz.